Bulunan tarihi esere değeri kadar para. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın müze müdürlüklerine getirilen eserlere eserin değeri kadar para ödeniyor. Türkiye'deki tarihi, kültürel ve arkeolojik zenginliklerin yurt dışına çıkarılmasının önüne geçilmesi amacıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın müze müdürlüklerine getirilen eserlere 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında eserin değeri kadar para ödüyor. Adana Kültür ve Turizm Müdürü Osman Arık, Türkiye'nin tarihi, kültürel ve arkeolojik zenginliklerine dikkat çekerek Çukurova'nın da arkeolojik varlıkları çok yoğun olan bir yöre olduğunu söyledi. Vatandaş bu konuda bilgi sahibi değil, tarihi eseri müzelere getiren herkese 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında değerinde ücret ödemesi yapıldığını belirten Arık, ancak vatandaşın bu konuda çok fazla bilgi sahibi olmadığını ifade etti. Arık, tarihi eserleri, rastlantı sonucu, kazı yaparak ya da dededen kalma yöntemlerle elinde tutanlar, müzelere başvurması durumunda, uzmanlarca oluşturulan komisyonun verdiği parasal değeri, eser sahibinin hesabına yatırdıklarını kaydetti. Arık, sadece getirene değil, bulan veya yerini haber verenlere de komisyonlarımız tarafından incelemeyi alındıktan sonra envanter değerinden %40 ücret ödüyoruz. Bir esere 1000 lirada 1 milyon lirada ödeme yapılabiliyor, dedi. Nereden buldun diye sorulmuyor, bazı art niyetli kişilerin vatandaşlara buldukları tarihi eserleri devlete götürmemeleri için, eğer götürürseniz devlet sizi hapse atar, dediğini anlatan Arık, şunları kaydetti: vatandaşlarımız korkmadan, çekinmeden tarihi eserleri müzelerimize getirerek devletimizin kendilerine sunduğu bu değerinde ödeme imkanından yararlanabilirler. Vatandaşımız devletimizin değerinde ödeme yaptığını bilmediği için bazen yasal olmayan yollara başvurabiliyor. Eski eserler dedelerinden kalmış olabilir, bulmuş da olabilir. Tarlada traktöre de takılmış olabilir. Vatandaşlarımızdan bu tür tarihi eserleri yasal olmayan yollara başvurmadan müzemize getirmelerini istiyoruz. Biz zaten değerinde ödeme yapıyoruz. İki çoban araba sahibi oldu Arık, Adana'da iki çobanın bulduğu ancak çıkartamadıkları arabalı tanrı heykelinin de kendilerine haber verilmesiyle ortaya çıktığını anlattı. Tarihi eserin piyasa değerinin komisyonlarca belirlenmesinin ardından eseri bulan çobanlara %40 ödeme yaptıklarını ifade eden Arık, çobanların bu parayla kendilerine birer otomobil aldıklarını söyledi. Arık, Adana'da 2009 yılında 39 kişiye 422 eser üzerinden 8184 lira, 2010'da da 32 kişiye 489 eser üzerinden 5405 lira ödeme yaptıklarını sözlerine ekledi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.